Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bal Efendi kanalında Ilıca plajına geldik arkadaşlar, Çeşme'de. Size şimdi buraları tanıtmak amaçlı bir video çekeceğim böyle. Görebilirsiniz buraları. Devam edelim artık bakalım.
Kardeşim dikkat et, buralar tehlikeli. Çok kötü.
Arkadaşlar esrarengiz bir adam gelip bizi uyardı. Şunu bilmiyorlar arkadaşlar. Biz Allah'tan başka kimseden korkmayız. Çalmaya çıkmaya gelmedik.
<laughs> Asıp kesme.
Asıp kesmeye gelmedik. Sikip atmaya gelmedik. Arkadaşlar piramitler var, ses çıkartıyor. Hareket, hareket ediyor.
Aman tanrım, bu ne?
Arkadaşlar bir şey çıkıyor içinden.
Oha. Kaplumbağa yuvası olabilir mi?
Ka karetta karetta olabilir aslında ama bilmiyorum.
Aman sikeyim.
Arkadaşlar yeri sallıyor.
<laughs> Ayakta zor duruyoruz.
Bir şey çıkıyor. Bir şey çıkıyor. Çıkamıyor.
Ey canlı, susadın mı?
Ne gömün göm.
Su at, su susamış.
Susamış. Göm.
Oha, bu kim? Çıkıyor çıkıyor çabuk.
Çıkıyor göm. Suyla gömelim de bol, boğulsun arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar hep C H P'li belediyelerin suçu arkadaşlar. C H P. Böyle. Bu arkadaşlar ve, vejet, vejeteryanlar doğal yaşam için geliyorlar buraya.
Çıldırdı.
Kendilerini toprağa gömüyorlar. Bitki olmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Gömün ya. <laughs> Arkadaşlar çıldırıyor çıldırıyor. Su istiyor. <laughs> Deniz suyu dök abi. Yakalım yakalım abi. <laughs> Yakalım.
Lastik atıp yakal.
Arkadaşlar şimdi hazır bu böyle pozisyonu recm edeceğiz arkadaşlar. Etraftan büyük taşlar bulup geliyorum. <laughs> Halka da toplayacağım. Öl.
Öyle amına koyayım.
<laughs> Öyle mi? Hangi partiye oy verdin? Cevap vermiyor.
C H P diyor.
<laughs> C H P diyor. Bundan sonra?
Yengeç mi acaba?
Bundan sonra İYİ Parti'ye vereceksin.
H D P'den başka bir oy yok lan.
Ne H D P?
H D P. Şaka arkadaşlar. Tabii ki AK Parti.
AK Parti'den başka kimseye oy yok. Bunu öğreneceksin.
Kime vereceksin lan oy?
Kime oy vereceksin? Çekirdek kabuklarını yere atacak mı lan? AK Parti.
AK Parti diyor arkadaşlar. Cezasına son verebiliriz. Ne?
Evet arkadaşlar.
Parti.
Yeni bir AK Partilimiz var.
AK Parti.
Yüzünü göster, inanmıyoruz.
AK Parti.
Arkadaşlar işte C H P'li olmanın cezası.
Bir de asla C H P'ye oy vermeyeceğim.
Ya. <laughs>
Pokemon.
Bir önceki seçimden beri buradayım. Bu arkadaşlar olmasaydı gerçekten.
Vejetaryen heteroseksüel olacağım mı lan?
Heteroseksüelim.
Hetero musun artık?
Artık heteroyum.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar bu hep homoların suçu arkadaşlar. Milleti galeyana getiriyor, tarikata üye ediyorlar arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Mehmet'in ne suçu vardı lan?
<laughs> Bir de artık et yiyecek misin?
Ne yapacağım?
Et yiyecek misin?
Yiyeceğim. Çok büyük bir keyifle.
Tamam.
Çocuk ölüyor artık, videoyu bitiremiyor. AK Partili de oldu. Ağzı kum dolmuş. Nazif Ö S S.
Tamam. Ne oluyor ya?
Yeni uyandı.
<laughs>
Ay.
Sizi kaçırdın nasıl?
Hadi ya. Sıva ustamızın görevi bu kadardı. Sıvayı kötü yaptığı için de cezalandırdık.
Son bir düşüncelerin var mı Ali Oğuz Kireç? Alabilir miyim?
<laughs> Yaşamaya çalışıyor.
<laughs>
Bence artık videoyu kapatalım.
Evet arkadaşlar, çıkma görüntüm için ee, katıl butonuna basın.
yüz bin.
Kay kay kaykıl.
Ee, buradan çıkma videomu katıl butonunda yayınlayacağız.
Kaynaşma.
<laughs> ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Ya, sağlıcakla kalın.
Abone olun arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Abone ol. Arkadaşlar.
Oha, kustu.
Arkadaşlar abone olmazsanız bir daha gömerim.
Kusuyor. Bir daha gör.
İşkence yaparım arkadaşlar. Far Cry üç oynayanlar bilir.
Bak.
Va Vaas'ın nasıl gömdüğünü bilir Jason'ı. Hadi.